Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nezirnas. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugünkü oyun Minecraft oyunu arkadaşlar. Blok oyunu yani. Ben bu oyunda kendim yaptığım bir yapım var aslında. İlk önce evim bu şekilde bir evim var ama daha iç dekorasyonunu yapmadım. Sadece kendi odamı yaptım yatabilmek için. Onu da zaten kanalda short videolar bölümünde görebilirsiniz. Daha sonra detaylı bir inceleme yaparız bunlar için. Ben ilk önce yapıp sonra yaratıcı modda arkadaşlar ilk önce düzenliyorum. Sonrasında kendim yapıyorum. Evin çıkışı bu şekilde. Burada köpeklerim var, kurtlarım yani. Yani bir nether kılıç alayım. Bu şekilde bir depom var arkadaşlar. Buğday ekip arkadaşlar. O buğdaylardan da saman yapacağım. O samanları da buraya depolamayı düşünüyorum. Burada bir tavuk kümesi var ama arkadaşlar bunların hiçbiri şu anda yapmadım. Burası kurtlar için. Şu taraf koyun, inek, bu tarafta diğer hayvan çeşitleri için. Bu da arılarım için şey yaptım arkadaşlar. Bir çiçek bahçesi. Bunun da videosu var. Yine şeyde. Shorts videolarında sanırım yok ama uzun videosu var. Herhalde 16 saniye bir videosu var. Bu arada onları da boş arkadaşlar. En son hepsinin içine birer tane koyup yavaş yavaş geliştireceğim. Burada bayağı büyük bir şekilde yaptığım tarım arazim var. Tarım arazim bayağı büyük. Bu tarafa sadece buğday ekeceğim arkadaşlar. Onun için bu sulama sisteminden yapmadım. Direkt su koydum. Bayağı büyük görebilirsiniz. Etrafını da şu şekilde bir sıra arkadaşlar, şu örümcek ağlarının arkasına bir sıra lav düzdüm. Bu şekilde dışarıdaki hayvanlar içeriye giremiyor ve içeridekileri dışarıya çıkamıyor. Tabi içeride oluyor mu oluyor, onu kimse bitiremez. Oyunda sevmediğim bir yön. Şimdi bunları niye yaptın diyeceksiniz arkadaşlar. Bunların yapma sebebini hemen göstereyim size. Aşağıda bir örneği var. Sulu olan bu. Bu bir sulama sistemi arkadaşlar. İki tane böyle şey var. Bu şekilde bu kolları indirdiğim zaman su buradaki setten boşalıyor ve aşağı dökülüyor. Bu şekilde istediğim zaman suyu kapatıp açabiliyorum. Karpuz veya bal kabağı yetiştirmede çok işe yarıyor. Çünkü onlar ne fazla suyla büyüyor ne de az suyla büyüyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar su birbirine ulaşıyor.
Böyle istediğim zaman gelip kapatabileceğim. Suyu bu şekilde kesebileceğim. Yarısını bu taraftan kontrol edebiliyorum. Yarısını diğer taraftan. Şöyle dolduralım. Buraları tabii daha da büyüteceğiz. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size göstereyim. İlk önce arkadaşlar içine su koymadan önce bu setin böyle bir sıra ortasına şey çekiyorum. Bu şekilde çekeceğiz arkadaşlar. Sonra aşağı iniyoruz. Tabii siz başta bu şekilde buraları doldurmayın. Ben doldurdum. Sonra bu şekilde tam alta gidiyoruz. Çünkü dışarıdan yaptığınız zaman siz bunu tutturamazsınız. Bu şekilde durur. Böyle bir tane koyduktan sonra alıp buraya kapatıyoruz. Böyle bu şekilde. Yine geliyorum böyle buraya kapatıyorum. Sonra buraya yine bir tane koyuyorum. Buraya kırıyoruz. Buraya tekrardan bir tane. Bu şekilde en doğru açıyı yakalayabiliyoruz. Hepsini bu şekilde teker teker yapılışını size göstermeyeceğim. Sadece bunun yapılışını göstereceğim. Bu şekilde. Bu şekilde yaratıcı moddan yapacağım. Sonra yap işlet sistemiyle halledeceğim. Hiçbir şekilde ekim yapmayacağım. Hiçbir şekilde de yük de kasmayacağım arkadaşlar. İlk önce inşa edeceğim güzel bir şekilde, sonra kendim sefasını kuracağım. Pardon, yanlış oldu. Bu şekilde. Ve bunu siz sadece hayvanlar için buğday mı artık her neyse onu yetiştirmek için kullanacaksanız
Bu şekilde yapmayın derim. Bu sadece o bal kabağı falan karpuz yetiştirmende iyi oluyor. Çünkü
onlar fazla suyla olmuyor. Hepsi çıkmıyorlar biraz. Tuzlar bence de.
Ama böyle altına gelmek gerekiyor.
Tutabilmek için. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Sonra bu kablo benzeri şeylerle hepsinin arasına bağlantı kuruyoruz.
Birleştiriyoruz.
Böyle göstereyim. Hepsini şu şekilde yapıyoruz.
Bunun başına böyle bir şalter. Bunun diğer tarafında da böyle bir şalter yapıyoruz. Bu şekilde yarısı açılıp kapanıyor. Yarısı açılıp, yarısı açılıp kapanıyor ve bu şekilde oluyor. Şimdi gelelim su işine. Bu aralardan suyu şu şekilde dolduracağız. Bu kadar su yeterli oluyor, fazla su basmaya gerek yok. Bu şekilde bu şekilde bazen
Bu şekilde kapattığımız zaman su duruyor. Açtığımız zaman da su zaten geri geliyor. Evet, yapılışını
gördünüz diye gördüğünüzü varsayıyorum arkadaşlar.
Hatları şu şekilde yaptım arkadaşlar. İkişer hatlı tek tek olunca çok fazla su geri gidiyor. Bu şekilde daha iyi. Bu şekilde iki hatlı olunca daha su hattına ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Bu tarafı zaten bu taraftaki hat suluyor. Bu tarafı da bu taraftaki hat suluyor. Hemen çiçek bahçesine geçelim arkadaşlar. Çiçek bahçesine etrafını bu şekilde bulutlarla çiçeklerle kapladım. Buraları bu şekilde. Buraya ışıklandırma yaptım. Girişine bir tane ağaç diktim. Bir tane de kurt bağladım. Bir tanesi kaçmış, onu bir tane daha koyalım onun yerine.
Kaçmamış abi, şimdi öyle duruyor.
Ortadan alın lan. İskelet. İskeletin attığı oklar yüzünden ölüyorlar. Hemen yeni bir tane oraya koyalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde küçük bir kurt geldi. İlk önce ama bunu eğitmemiz gerekiyor. Buradan kemik veya et alarak eğitebilirsiniz. Hemen eğitelim. Evcilleştiriyoruz. Bunu da evcilleştirelim. Tamam. Hemen bağla diyoruz ve şöyle taktığımız zaman bitiyor. O kadar. Bunlara biraz daha yemek vereyim. Çiğ koyun eti verelim. Besleyelim bunları da. Sen de besleyeyim. Abi durun be ya. Gel sen de besleyelim. Şurada bir bayağı çoğalttım. Yeter bu kadar besleme. Buralar arkadaşlar ahır yapacağım. Koyun ahırı inekler için çıkacağım. Bu taraf zaten üstünü kapatacağım. Şu anda kapatmadım. Buraya ilk önce başta 1 2 3 tane koyacağım. Sonra zamanla arkadaşlar bunları çoğaltacağım. Buradan elde ettiğim mahsul. Buraya gölgelik yapacağım işte. Gece burada kalacaklar. Buraya gün işlenme için yapacağım. Telleri de anlatayım. Tel benzeri şeyler yaptım böyle. Bunlar örümcek ağı arkadaşlar. Bu örümcek ağlarını bu şekilde düzdüm. Hayvanlar buradan daha yavaş geçiyorlar. Sonra iki şuradaki lavı gördükten sonra geri dönüyorlar. Yani geçişleri olmuyor. Bakmayın ben bu kadar hızlı geçtim ya. Buradan gelse bile burada direkt lavın içine düşüp gidiyor. Bu şekilde etrafını da ağaç çektim buraların. Güzel bir görüntü oluştu.
Evim bu şekilde bir ev. Bu eve daha mutfak falan yapacağım. Daha tam tamamlanmadım. Buraya da ayçiçeği ekeceğim. Mesela buradan buraya kadar hepsi ayçiçeği olacak. Buralar filan hepsi ayçiçeği. İşte burayı da depo olarak kullanacağım. Samanları filan, saman balyalarını buraya dolduracağım. Burası evim. Bir odama girelim. Burada bir arkadaşlar duvara baltasından tutun kılıcına kadar hepsi.
Şeyden sana koydum arkadaşlar. Savunmadan tutun. Gerekli ekipmanları buraya koydum. Burada bir zırh setim var arkadaşlar. Burada kapısı var. Sandık. Ne bileyim sandık mı ne derseniz. Burada kitap rafları.
Yatağın
Başında iki tane sandık.
bunlar boş, daha hiçbir şey doldurmadım.
Burada da iki tane yatak. Burada bir kürsü ve bir müzik çalar var. Benim odam bu kadar da arkadaşlar. Bu tarafta bu pencereyi büyük ihtimalle kapatacağım. Bu pencerelerden birini. Buraya bir mutfak yapacağım. Şuraya şöyle bir oturma odası. Buraya da balkonu. Evin üst katını full ahşaptan yaptım arkadaşlar. Evin girişinde böyle ışıklandırma var. Saksıda çiçekler var şöyle. Merdiven tarzı da biraz değişik arkadaşlar. Burada ve aynı zamanda da buraya çıkan bir kapı daha var. Bu şekilde merdiven var. Burada bir aydınlatma var. Değişik bir aydınlatma. Burada bir kuru daldan ve yapraklardan yaptım. Çiçeği diyeyim, öyle bir şey var işte. Tavanı beyaz betondan yaptım. Evin üstünde pürüzsüz taş basamaktan yaptım arkadaşlar. Evin üstünde bu şekilde kapladım.
Bu kadar arkadaşlar bugünlük video. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.